Kırmızıya bürünmüş güller doğsun diye güneşi bekler. Sapsarı ışığı görünce kamaşır bütün gözler. Su bekler yeşil yaprağı, üstünde bir kelebek kanadı. Masmavi gökyüzünde uçmak için kimin toz pembe hayali olmadı? Zamanın birinde uzak diyarlarda küçücük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan insanlar renklerle anılırmış. Her duygunun bir rengi, her rengin hayata kattığı bir anlam varmış. İnsanın kendini tanıması, duygularını anlaması hiç de kolay değilmiş. O köyde yaşayan gençler, baharın ilk yağmurunun yağması ile birlikte güzelce süslenir, annelerinin diktiği beyaz kuşağı bellerine takar ve gök kuşağının altında buluşmak üzere köyün en yüksek tepesine çıkarlarmış. Köyün en yaşlı, en bilge kişisi de oraya gelirmiş ve gök kuşağının en güzel renklerinin altında gençlere en çok gördükleri rüyaları sorarmış. Gençlerin rüyasını anlatmasıyla birlikte bellerindeki beyaz kuşaklar kalplerindeki rengi alırmış. Karlar erimiş, çimenler yeşermiş, doğa en güzel renklerini giymiş ve bahar gelmiş. Ve baharın beklenen ilk yağmuru pıt diye düşmüş, onu bekleyen yaprakların ve kalplerin üstüne. Köydeki bütün gençler giyinmiş, kuşanmış, beyaz kuşaklarını bellerine takıp büyük bir heyecanla tepeye çıkmışlar. Köyün en yaşlı bilgesi de gelince başlamışlar rüyalarını anlatmaya dilleri döndüğünce. Uzun saçlarıyla adeta baharı saçlarına takıp gelmiş güzel mi güzel bir kız söz almış önce. Ben rüyalarımda bazen küçücük bir derede yaşayan kurbağaya okyanusun ne kadar büyük olduğunu anlatıyorum. Bazen de gözleri görmeyen bir çocuğa ağaçların, kuşların, yıldızların ve güneşin nasıl göründüğünü anlatıyorum deyince belindeki beyaz kuşak birden pespembe oluvermiş. Bilge ona, senin kalbin bize görmek istediklerini gördüren hayallerin rengini taşıyor. Hayal kurmaktan ve hayallerinden asla vazgeçme demiş. İkinci genç söz almış. Ben rüyalarımda bazen kafesteki bir kuşu serbest bırakıyorum, bazen de bir kuş oluyorum ve birbirine küsmüş iki kişinin kulaklarına şarkılar söyleyip onları barıştırıyorum deyince belindeki kuşak birden masmavi oluvermiş. Bilge gence bakıp, senin kalbin barışın ve özgürlüğün rengini taşıyor evlat. Bütün hayatın boyunca belini kuşatan bu mavi kuşak insanların kalbini de barış ve özgürlükle kuşatsın demiş.
Ardından bir diğer genç söz almış. Ben rüyalarımda bazen kurumuş bir ağaca su veriyorum, bazen çiçeklerle sohbet ediyorum, bazen de çimenlerin üzerinde saatlerce uyuduğumu görüyorum deyince belindeki kuşak birden yemyeşil oluvermiş. Bilge gence şöyle söylemiş. Senin kalbin doğanın huzurunu, sakinliğin rengini taşıyor. Dilerim hayatın boyunca bizi dertlerimizden arındıran bu tabiatın huzurunu içinde taşır. Tüm insanların kalbine de bu huzurun tohumlarını ekersin demiş. Diğer bir genç söz almış ve biraz hüzünlü bir sesle, ben rüyalarımda bir şeylerin bittiğini görüyorum. Rüyalarımda sabah olduğunda artık yıldızları göremeyeceğim için, akşam olduğunda da güneş kaybolduğu için üzülüyorum. Sonbahar geldiğinde ağaçlar yapraklarını dökmeye başlayınca rüyalarımda dökülen yaprakları topluyorum ve yeniden baharın gelmesini bekliyorum üzülerek deyince belindeki beyaz kuşak birden sapsarı oluvermiş. Bunun üzerine Bilge, senin kalbin hüznün rengini taşıyor evlat. Güzel kalbin üzülmesin hayatın boyunca. Taşıdığın hüzün, sevinçle geçecek güzel günlerin kıymetini bilmen için beslesin kalbini. Her hüzün içinde bir sevinç taşır demiş. Ateş gibi bir delikanlı söz almış sonra tüm heyecanıyla anlatmaya başlamış rüyalarını. Ben rüyalarımda bazen bir fareyi kediden kurtarıyorum, bazen de boyumdan büyük devlerle güreşiyorum. Bazen bir aslanın sırtında yolculuk ediyorum, bazen de hırçın dalgaları olan bir denizde yüzüyorum deyince belindeki kuşak kırmızı oluvermiş. Bilge delikanlıya, evlat, kalbindeki renk kanındaki cesareti, sıcaklığı taşıyor. Dilerim gücünü her zaman doğru ve dürüst insanlara yardım etmek için kullanırsın demiş. Bilge etrafına bakınmış ve söz almadan bekleyen bir genç dikkatini çekmiş. Evlat, anlat bakalım, sen rüyalarında neler görüyorsun demiş. Önce sessiz kalan genç biraz çekingen bir sesle, benim rüyalarım arkadaşlarımınki gibi değil demiş. Bilge, anlat bakalım, hayatta olan her şeyin bir anlamı vardır demiş. Bunun üzerine genç, ben rüyalarımda hep arkadaşlarımla bir araya geldiğimi görüyorum. Her sabah onların kapısını tek tek çalıp onları uyandırdığımı, onlarla el ele gezdiğimi, onlarla yemek yediğimi, onlarla uyuduğumu görüyorum deyince belindeki beyaz kuşak birden rengarenk oluvermiş. Bilge ile birlikte bütün gençler şaşırıp kalmışlar. Bilge önce tebessüm etmiş, sonra gence, evlat, senin kalbin yaşamın tüm renklerini taşıyor. Tek başına değerli olan her duygu, her renk bir araya geldiğinde bir gökkuşağı misali yaşamın kendini oluşturuyor.
Dilerim tüm yaşamın boyunca bütün insanları kalbinde taşıdığın renkler gibi kucaklar, bir arada yaşamanın güzelliğini onlara da hissettirirsin demiş. Her nesne, her canlı kendine özgü rengi ve duygusuyla güzelmiş, yaşam ise her rengi, her duyguyu içinde taşıdığı için anlamlıymış. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatanın, biri dinleyenin, sonuncusu da kalbinin rengini keşfedenlerin başına.